Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Ömer'le Fatih'le video çekeceğiz. Ömer, kendini tanıt.
Evet, Benim ismim Ömer.
Arkadaşlarımıza.
İlk defa Ömer Faruk'un kanalına gelip video çekiyoruz. Evet.
Arkadaşlar Fatih de burada.
Evet.
Fatih ile Ömer'in hemen kanalına abone olabilirsiniz. Onunla gerçekten biz bugün arkadaşlar şimdi Komagene'ye gelmiştik. Çiğ köfteciye şimdi Gimsa'ya gideceğiz birazdan. Şu anda birazdan Gimsa'ya gideceğiz. Eğer orada Gimsa'da çekim yapmamıza izin verirlerse orada da çekim yapacağız.
Evet.
Gelin arkadaşlar, şimdi annelerimize gidelim.
Gimsa'da bir oyun parkı var ya. İçine giriyor.
Evet.
Ömer. Anneler müzik gösteriyor.
Göstermeyeceğim, ölüyor. Arkadaşlar durun. Şu anda arabadayız. <laughs> Arabadayız. Ne yapıyoruz? Bak şimdi ne yapacağım. Ne yapacağım şimdi? Abi gösterdim yanlışlıkla. Abi bana söylüyor.
Abi onu.
Şu anda arabadayız arkadaşlar. Şimdi Gimsa'ya doğru gideceğiz. Zaten birazdan Gimsa'da başlatacağım videoyu. Ne yapıyor? <laughs> Hadi bay bay, şimdi Gimsa'da birazdan başlatıyoruz.